Her ay aynı döngü. Bu sefer bozmayacağım diyorsun ama üç gün sonra yine aynısın. Bu tekrar eden başarısızlık seni hem zaman hem de özgüven olarak yıpratıyor. Peki sorun ne? Disiplin değil. Sen beynini yanlış kodladın. Davranışlarını değiştirmek için öncelikle bu kodlamayı sıfırlaman gerekiyor. Bugün sana sadece üç dakikada bunu nasıl yapacağını göstereceğim. Dayanmalıyım, yapmayacağım diyorsun. Ama bunu söylerken bile beynin o davranışı düşünüyor ve düşündüğün şeyi sonunda yaparsın. Yani sadece yapmayacağım demek yeterli değil. Burada ihtiyacın olan şey güçlü bir irade değil, seni yönlendiren, otomatik çalışan bir sistemdir. Bugün sana tam da böyle bir sistem göstereceğim. İrade tek başına mücadelede zayıf kalır, sistem ise süreklilik sağlar. Elin telefona gidiyor, farkında bile olmadan. Masan, sandalye, odan, tüm bunlar beynin için tetikleyici işlevi görüyor. Beyin çevredeki bu işaretleri gördüğünde otomatik moda geçer. Bu senin zayıflığın değil, beyninin enerji tasarrufu yapma şeklidir. Yapman gereken şey ise çok net. Çevreni değiştir, alışkanlığın kırılır. Sigara bırakan birçok insan bunu başka bir şehirde yapar çünkü eski tetikleyiciler ortadan kalkar. Sen taşınmak zorunda değilsin ama hayatındaki bazı nesneleri ve insanları bilinçli olarak azaltman gerekir. Çevreyi yönetmeden davranışı değiştirmek çok zordur. Bugün asla yapmayacağım diyorsun. Ama yalnız kaldığında yine aynı alışkanlığa geri dönüyorsun. Çünkü bastırdığın dürtü büyür ve seni ele geçirir. Peki buna nasıl engel olacaksın? Çözüm aslında çok basit. Bir anda içine bir dürtü geldiyse bulunduğun ortamı hemen terk et, dışarı çık, parkta dolaş veya bisikletin varsa onu sür ama bulunduğun ortamı hemen terk et. O kötü alışkanlık sana bir şey veriyor. Rahatlık, ödül, kaçış hissi. Onu tamamen ortadan kaldırmak zordur çünkü beyin bu duygusal ödülü unutmuyor. Ama aynı işlevi gören başka bir eylemle değiştirebilirsin. Mesela ben film izlemek yerine video düzenlemeyi tercih ediyorum. Sen şeker yerine kuru yemiş yemeği seçebilirsin. Ya da uygunsuz içerikler tüketmek yerine spor yapabilirsin. Önemli olan aynı dürtüyü farklı bir yöne kanalize etmek. Mesele yasaklamak değil, yönlendirmektir. Boş kalan beyin otomatik pilota geçer ve o pilot genellikle kötü alışkanlıklara sürükler seni. Peki ne yapmalısın? Bir şey üret. Küçük bile olsa. Günlük hayatına yazı yazmayı, video çekmeyi, kod yazmayı veya müzik yapmayı dahil et. Üreten beyin tüketmeye vakit bırakmaz. Üretmek zihinsel kontrolü artırır ve alışkanlıklarını yeniden şekillendirmeni sağlar. Bugün senden tek bir şey istiyorum. Kalemi al ve dürtülerini yaz. Ne zaman ve neden düştüğünü fark et. Sonra kötü alışkanlıklarının kökünü kesmek için yeni ve işleyen bir sistem kur. Unutma, bu sadece irade meselesi değil, zeka işidir. Sistem kurmadan kalıcı değişim mümkün değildir. Bu sistemi anlamak ve bu sisteme uymak seni baştan yaratacak. Bu yüzden beynini yeniden programlaman gerekiyor. Ve eğer beynini yeniden programlamak istiyorsan da bu videoyu izle ki kendini zirveye taşı. Eğer hazır hissediyorsan bu videoda seni bekliyorum.